Arkadaşlar merhaba. Bugün elektrikli bisiklet deyince akla ilk gelenlerden Alba bisikletin gönderdiği kutuyu açacağız. İçinde 750'lik MID serisi var arkadaşlar. Kutu açılışını yapmak istedim. Siz de görün. Bantlarını açtık. Kapağını kaldırdık. Şimdi kutunun içeriği şu şekilde. Nereden başlayalım? Bir zarf var içinde arkadaşlar. Bu zarfın içinde kurulum kılavuzu ve kullanım kılavuzudur bu. Böyle bir göstergesi var. Ve zarfın içinde bir adet kağıdı var. İşte alan kişinin ismi, dükkanın ismi, soy ismi, o tarz şeyler yazıyor. Ve motorun üzerinde yapılan testler yazıyor arkadaşlar. Ve kutunun içindeki malzemeler yazıyor mesela. Ek aksesuar yok diyor mesela, tamam mı? Motor kablosu var diyor. Yani var olana tık, yok olana çarpı atılmış bir şekilde kontrolleri edilmiş. Ve böyle bir kurulum anahtarı var. Halotech uyumlu ve diğer tarafı yakalamak için 4 tane tırnağı var. O şekilde anahtarı var. Şöyle bir şarj aleti var. Böyle bir şarj aleti var arkadaşlar içinde. Pilin bittiği zaman şarj ediyorsun bunlarla. Daha sonra da şunu çıkartalım. Bunun içinde de bataryası var. Ve bataryasının anahtarı var arkadaşlar. Suluk tip batarya istedik biz, standart batarya. Bagaj bataryalar da var arkadaşlar. Arka bagaja bağlanan bataryalar da var, yani opsiyonları var. Şöyle baktığınız zaman pilin ne kadar olduğunu gösterir bu ortaki düğmede. Bir fren kolları. Sensörlü fren kolu.
Yani motorla hızlı ilerlerken ani durmak istediğin zaman buna basarsın, yani frene zaten dokunduğun zaman motor artık seni götürmeye çalışmıyor. Direkt sistemi kapatıyor arkadaşlar. Kolun var. Ve asıl kutu. Bisikletin ciğeri var bunun içinde. Şöyle açalım. Böyle bir paket var içerisinde. Bağlantı vidaları, kapak vidaları, sol kol ve sağ kolun vidaları var arkadaşlar içinde. Bunlar biri sol, biri sağdır. İçerilerinde yazar. Şöyle sol bu, sağ bu, R, L diye yazar. Ve işte asıl malzeme. Dişlisi ve dişli kapağı var arkadaşlar. Şu şekilde takılır. Önce bu motora takılır. Daha sonradan bu kapak da üstüne takılır. Gaz mandalın var. Gaz kolun. Ve bir paket daha var. Yaptığın hızı, ne kadar kilometre yaptığını, ya bu arka tekere giden sensör kabloları falan var bunun içinde. Ve bir kutu daha var böyle. Ekran sanıyorum. İçinde ekranın alt lastikleri var arkadaşlar. Bu lastikleri takmamızda fayda var. Ekran dönmesin diye böyle lastikler konulmuş. Ekranın bağlantı vidaları ve ekran. Ve böyle bir kumandan var. Artısı, eksisi, aç kapası. Yani vites yükseltiyorsun, motorun vitesini düşürüyorsun. Açıp kapatıyorsun. Gerekli ayarlarda o kumandadan yapabiliyorsun. Daha sonra işte böyle bir motor.
750V İçerisinde motor numarası ve ne kadar güçlü olduğunu yazar. Bu kutunun aynısından açıldığı zaman bir de 1000 wattlı var arkadaşlar. Yani 1000 wattlığın standart şeyi de bu. Kutunun içeriği de bu. Bir standart bir kit aldık. Şöyle göstereyim. Standart bir kit aldık. Standart bir batarya. Bataryanın güçlendirilebiliyor. Yani daha yükseltilebiliyor batarya. Mesela 48 volt 10.4 amper diyor. Onun üstüne çıkabiliyoruz. Alba pil teknolojisinde ileri olduğu için istediğiniz pili yapabiliyor size. Motor yine aynı 1000 wattlığı var. 750 ve 1000'lerde orta mid'dir arkadaşlar. Budur. Yani orta bu bottom brain oraya takılır. 250 ve 500'lerde ise arka motora ve ön motor olur. Arka motor ve ön motor olur. Ön ya da arka tekeri tercih edebilirsiniz. Kutu açılışımız bu kadar arkadaşlar. 250 wattlığımız var ve 500 wattlıklarımız geldi. Onlar işte bisikletlerimize takacağız. Şöyle bir daha göstereyim. Sonra kapatıyorum. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım iyi bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.